Selamlar arkadaşlar. Tereyağlı simit yapıyorum. 7 su bardağı unumu leğene alıyorum. 1 su bardağı sütüm, 2 su bardağı suyum var. 1 paket kuru mayam, 1 tatlı kaşığı tuzum, 1 çorba kaşığı şekerimi de alıyorum. Hamurumu yoğuruyorum. Hamurumuzu yoğurduktan sonra üzerine 1 çorba kaşığı dolusu tereyağı ekleyip hamurumuzu iyice yoğuralım, kıvam aldıralım. Hamurumu mayalandırmıyorum. Üzerine biraz zeytinyağı gezdirip 26 eşit parçaya bölüyorum. Hamurlarımızı şerit haline getiriyoruz. 1 su bardağı susamı kavuralım. Yarım çay bardağı pekmez, yarım çay bardağı suyu 1 tatlı kaşığı unla karıştıralım. İlk önce simitlerimizi pekmeze, sonra susama bulayıp önceden ısıtılmış 200 derece fırında pişirelim. Biraz daha fırınımızı çok ısıtıyorsa biraz ayarını düşürebiliriz. Simitlerimiz daha çıtır olsun istiyorsak ayarını düşürüp bir 10 dakika daha beklettiğimizde simitlerimiz daha gevrek, daha çıtır çıtır olacaktır. Toplamda 13 adet simitimiz çıkıyor. Gerçekten tam Ankara simidi, çok lezzetli, çıtır çıtır gevrek simit. Şimdiden arkadaşlar afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.